Kız kaçırma nedeniyle çıkan çatışmada şehit düşen polis Muhammed Uz 33 yaşındaydı. Evli ve iki çocuk sahibi polisin katilini yakalamak için meslektaşları 4 yıldır çalışıyordu. Ankara'da şehit düşen ismin katili İstanbul'da bir kafede arkadaşlarıyla otururken yakalandı.
Silahlı çatışmada polisimizi şehit etti, 4 yıldır sahte kimlikle elini kolunu sallayarak gezdi. Şehidimizin katili kafe denetimindeki polislerin dikkati sayesinde yakalandı. Ankara'da 4 yıl önce kız kaçırma meselesi yüzünden çıkan arbedede Ekrem Genç öldürüldü. Polisler yaralı cinayet zanlısını hastaneye götürürken acil önünde pusuda bekleyen Ekrem Genç'in iki yakınının silahlı saldırısına uğradı. Zanlı ve polis memurlarından biri saldırıdan yaralı kurtuldu. Kahramankazan'daki görevine bir hafta önce başlayan diğer polis memuru Muhammed Usta vücuduna isabet eden kurşunlarla şehit oldu. Uzun katili Osman Genç tam 4 yıldır her yerde aranıyordu. Sahte kimlikle her seferinde izini kaybettiren cani yıllar sonra Arnavutköy'de kafelere yönelik denetime çıkan polislerle yüz yüze geldi. Arkadaşlarıyla oturan gencin şüpheli tavırları polisin dikkatini çekti. Hemen kimlik bilgileri sorgulandı. Kimlikteki fotoğrafı GBT sistemindeki fotoğrafla uyuşmuyordu. Polislerin sıkıştırdığı genç sonunda isminin Osman Genç olduğunu itiraf etti. Bu ismi sorgulayan polisler onun meslektaşlarını katleden bir cani olduğunu ve 4 yıldır arandığını belirleyince böyle gözaltına aldılar. Evinde yapılan aramada ruhsatsız tabanca, şarjör, fişek ve sahte kimlikler ele geçirilen Osman Genç tutuklanarak cezaevine gönderildi.